Neredesiniz sözde Atatürkçüler, sözde Cumhuriyetçiler? Evet, neden söz ediyorum? En ufak bir şeyde ortalığı kaldıran, işte profil fotoğraflarına Türk bayrağı, Atatürk fotoğrafı koyanlar şimdi sus puslar. Neye mi? Evet, Disney platformunda Atatürk'ün dizisine yayınlanmama kararı alındı. Ve bu karara tepki gösterenler kim? Başta RTÜK olmak üzere çok teşekkür ediyoruz. Ve bizler ve bu zamana kadar sözüm ona Atatürkçülüğü ve Cumhuriyetçiliği kimseye bırakmayan tipler, sanatçılar seslerini çıkartmıyorlar. Siz hiçbir zaman demek ki samimi değildiniz. Ortaya bu çıkıyor. Bu kararı, böyle bir diziyi, Atatürk dizisini kalkıp da atıyorum ATV, değil mi? Beyaz TV gibi kanallar yayınlanmama kararı alsaydı ortalığı ayağa kaldırırdınız. Neden siz böyle bir platformu topa tutmuyorsunuz? Niye? Atatürk, onlar Atatürk'e saygısızlık yapınca ya da engelleme koyunca sizin gözünüzde değersiz mi ya da bir anlam ifade etmiyor mu? Ha, o kadar sakin ki ortalık, çok enteresan ya. Atatürk hakkında bir dizi yapılıyor ve bu dizi yayınlanacakken bir takım baskılardan dolayı sanıyorum yayınlanmama kararı alınıyor. Ve bu platformunda Türkiye'de şu anda yayın yapan Fox grubunun kanalı olduğunu da burada söyleyelim. Hı? Ya çok enteresan. Kendileri herkese her şey söyleme hakkına sahip, hakaret etme hakkına sahip. Hatta işi o kadar büyüttüler ki kendileri istedikleri zaman Atatürkçüler, istemedikleri zaman Atatürk'ün dizisine yapılan bu hareketi görmemezlikten geliyorlar. Sözde Atatürkçülerin tavrıdır bu. Özde Atatürkçü ya da Cumhuriyetçi olanlar tavrını ortaya koyar. Ben Türkiye Cumhuriyeti'nin kurucusuyla alakalı böyle bir şey yapıldığı için kınıyorum. Sonuna kadar kınıyorum. Ama kalkıp da en ufak bir şeyde gezi olaylarında tutun da Türkiye'de ha bugün ağaç eylemlerinde hep Cumhuriyetçi, Atatürkçü, Atatürk'ün şöyle Cumhuriyet nerede? Hiç sesiniz çıkmıyor. Tarkan nerede? Cem Yılmaz nerede? Şahan Gökbakar nerede? O nerede? Bu nerede? Şu nerede? Neredesiniz ya? Neredesiniz? Kaç gün oldu? 2 günlük mevzu bu.
Yeri geliyor pire için yorgan yakıyorsunuz ama bu kadar önemli bir konuda Cumhuriyetimizin kurucusu Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün yapılan dizisine yapılan bu saygısızlığa karşı sus pussunuz. Niye? Çünkü sizler de o platformlarda işiniz var, gücünüz var, oradan para kazanıyorsunuz. İlkeli duruş ne demektir? Para kaybedeceğini bile bile tavrını göstermektir, ortaya koymaktır. Çoğunun bakıyorum o platformlarda işleri var, filmleri var, dizileri var, osu var, busu var. Ne yapıyorlar? Aman bir tepki koyarsak bizim işimize. Yerim sizin Atatürkçülüğünüzü, böyle bir milliyetçilik, Atatürkçülük, cumhuriyetçilik, laiklik olmaz, sekülerlik olmaz. Bakıyorsunuz Atatürkçülüğe sözüm ona kimseye bırakmayanlar değil, bugün Atatürkçü oldukları için kendilerini güya böyle farklı zannedenler bugün yıllarca, tamam mı, Atatürk'ü sanki sahiplenmiyormuş gibi imaj vermeye çalıştıkları kesim her zaman olduğu gibi Atatürk'ü sahiplenen yine bakın bu devlet, bu devletin kurumu ve aynı şekilde hükümet yetkilileri Ömer Çelik'ten tutun da herkes yapılan bu harekete bir yorum yaptı. Ama bakıyorsunuz pire için yorgan yakanlar bile böyle bir durumda suspuslar. Sözde değil, özde olun. Ne olursanız olun. Atatürkçü de olsanız, Atatürkçü olmasanız da sözde değil, özde olun. Kimse Atatürkçü olmak zorunda da değil ama bir ülkemizin milli kahramanı. Yapılan bu olaya karşı en ufacık bir tepki gösterin ya, yazıklar olsun. Şimdi yarın bir şey olur, Anıtkabir'e gidip Atatürk'le poz verirler ya da Atatürk'ün fotoğrafının yanına gidip Atatürk'le böyle dertleşen tipler var. Neredesiniz? Şarkıcılar güya, sözüm ona. Neredesiniz? Neredesiniz? Ses çıkmıyor. Niye? Çünkü hepsinin bir işi var. Sizin manevi duygularınız bu kadar gitmiş, bu kadar körelmiş. Anlatabiliyor muyum? Manevi duygularınız bu kadar gitmiş ve bu kadar körelmiş. Ama yıllarca bu insanları suçladığınız insanlar, bakın Atatürk'e sahip çıkıyoruz. Cumhurbaşkanına laf söylüyorsunuz. RTÜK bak bu konunun üzerine gidilecek diyor. Gerekli işlemler yapılacak diyor. Ömer Çelik açıklama yapıyor.
Ama siz sus pus. O yüzden dedim ya, keşke gerçekten Atatürkçü olsanız gelin canımızı yiyin diye bir söz var ama maalesef hani tavrınız ve tutumunuz sadece kendi menfaatlerinize göre ve belki de onlarla bir işbirliğiniz var. Ha, konuşamazsınız. Konuş dediği zaman birileri konuşuyorsunuz. Sus dediği zaman susuyorsunuz. Belki de bu. Öyle değil mi? Atatürk hepimizin milli kahramanı, bu cumhuriyetin kurucusu. Bilmem başkası sever sevmez ama saygı duymak zorunda. Ve böyle bir şeyi yapmalarının da bir sebebi var. Anlatabiliyor muyum? Ülkede farklı kaos ortamları oluşturmak için ellerinden geleni yapıyorlar. Ama bizler buna müsaade etmemeliyiz. En azından biz etmiyoruz. Vicdanımız rahat. Her zaman dedim ya, biz herkesten fazla cumhuriyetçi ve Atatürkçüyüz. Çünkü cumhuriyetçi olmak, milliyetçi olmak bir duruştur. Atatürkçü olmak da bir duruştur. Sizin duruşunuz buysa bu bir duruş değil. Buna ne diyoruz biz? Kaçak oynama. Ha, birkaç gün sonra aldıkları tepkilerden dolayı da hu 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 diye şey yaparlar. Anlatabiliyor muyum? Ortalığa da çıkabilirler ama asıl tepkiyi önden koyacaksın. Doğru değil mi? Kimin kimle saf tuttuğunu çok rahat anlayabileceğiniz olaylar bunlar. İyi analiz edin, iyi araştırın, iyi izleyin. Seyretmeyin, izleyin. İzlerseniz yorum yaparsınız. Seyrederseniz öyle gider, beyniniz yavaşlar. Bir şey muhakeme yapamazsınız. Dedim ya, iyi izleyin, iyi analiz yapın. Evet. <laughs> Bakalım bundan sonra sözüm ona, sözde Atatürkçülerin <laughs> nasıl şov yaptıklarını birlikte seyredelim. Görüşmek üzere.